Evet, Hatay'da Samandağ'da bir konteyner kenti, bir okulun bahçesinde etkinlikler düzenleniyor çocuklar için. Bir başka noktada Kahramanmaraş, yine depremin merkez üssü olan noktada da bir konteyner kentte çocuklar için etkinlikler düzenleniyor. Şimdi o bağlantıları yapacağız. Öncelikle Baran Bila'ya gideceğiz. Cahit Kazan'la birlikte Hatay Samandağ'da bir okulun bahçesinde düzenlenen etkinlikleri bizlere aktaracaklar. Baran, nasıl geçiriyor çocuklar bu bayramı? Nasıl bir atmosfer var, seni dinleyelim şimdi.
Hatay'ın her bir köşesinde hüzün hakim, burukluk hakim. Ancak bugün 23 Nisan, bugün çocukların günü. Bu yüzden herkesin ortak dileği onların bugün yüzünü güldürebilmek, yaşadıkları acı günleri bir nebze de olsun unutturabilmek. Şimdi bu amaç uğruna bir etkinlik alanı düzenlendi. Cahit Kazan ekranlara getiriyor. SGDD-ASAM Derneği tarafından bir oyun parkuru oluşturuldu. Bir okulun bahçesinin hemen önündeyiz. Şu an yüzlerce çocuk önümüzde, aileleriyle buraya geldiler. Çocuklar için bugünleri yaşamak çok zor. Henüz daha hayatının ilk yıllarında çok acı deneyimler yaşadılar. Bazıları yakınlarını kaybetti, evlerinden oldular ve konteyner kentlerde, çadır kentlerde yaşama tutunmaya çalışıyorlar. Bir kısmı şehir dışına gitti. Bayram dolayısıyla buraya geri geldiler büyüklerini görebilmek için. Çok zor günler geçirdiler ve o zor günleri bir nebze olsun hafifletmek için de bu tarz programlar çok önemli. Bakın, oyun alanları var şu an karşımızda. Tırmanma parkurları, kaydıraklar, balonlar dağıtılıyor, bayraklar dağıtılıyor, şarkılar çalınıyor, palyaçolar sürekli geziyor ve herkes çocuklarla ilgileniyor. Herkes çocukları mutlu etmek için şu an seferber olmuş durumda. Yaşları değişiyor. Çok küçük bebekler de var. İlkokul çağında çocuklar da var. Kardeşleriyle gelmişler, el ele tutuşarak aileleriyle birlikte burada 23 Nisan coşkusunu yaşamaya çalışıyorlar. Şehir merkezinde, Hatay'da, Antakya'da ve farklı ilçelerde de hep benzer bir hüzün var. Bayram coşkusunu zaten geçtiğimiz günlerde hiçbir şekilde burada yaşayamadık. Yaşamak da mümkün değil çünkü her noktada acı hatıralar var. Her noktada yıkım var. Yıkımın ağırlığı var ve bir hüzün hakim. Ancak böyle etkinlikleri görmeye de çevredekiler özlediler. Çocukların yüzünün gülmesini özlediler. Bu yüzden her etkinlik, çocuklar için yapılan her şey çok anlamlı, çok değerli. Buradaki etkinlikte yaklaşık 3-4 saat sürecek. Farklı çadır kentlerde, konteyner kentlerde de yine benzer programların oluşması için bir planlama yapılmıştı. Önümüzdeki birkaç saat içerisinde bu programlarda devam edecek. Bulunduğumuz yer çok yoğun. Şu an bizi güçlükle yolumuza devam edebiliyoruz. Bu da mutluluk verici bir görüntü. Çocukların şu an bu coşkuyu, 23 Nisan coşkusunu paylaşması. Bakın hemen minikler önümüzde, yine Cahit Kazan ekranları getiriyor. Aileleriyle beraber burada oyun parkuruna doğru yol alıyorlar. Şu an bulunduğumuz noktadaki tabloyu bu şekilde özetleyebiliriz. Herkes hüzünlü, herkes buruk. Ancak bugün 23 Nisan ve herkes çocukların yüzünü güldürmek için seferber oldu.